Demokrat Parti Genel Başkan Yardımcısı Sayın Bülent Şahinalp yayınımızda. Efendim hoş geldiniz, iyi akşamlar.
Burak Bey teşekkür ederim. İyi akşamlar, iyi yayınlar.
Çok teşekkür ediyorum Bülent Bey. Sıcağı sıcağına hemen asgari ücretle giriş yapmış olalım. Sayın Işıkhan yeni rakamı açıkladı. 17.002 lira. Neler söylersiniz efendim?
Öncelikle hayırlı uğurlu olsun diyorum. Burak Bey izin verirseniz önce asgari ücret ne anlama geliyor oradan başlamak istiyorum.
Tabii ki buyurun efendim.
Asgari ücret adı üzerinde minimum ücret seviyesi, altına inilmemesi gereken yasal bir seviye.
Evet.
Kanunlarımızda bu seviyenin nasıl tespit edileceği de belirlenmiş.
Hı hı.
İşçi, işveren ve kamu kesiminden oluşan bir komisyon tarafından tespit ediliyor.
Evet.
Yıllardır da bu uygulama sürüyor. Şimdi asgari ücretin şöyle bir hassas durumu var Türkiye'de. Çalışan nüfusun çok büyük bir kısmı asgari ücretle çalışır hale geldi.
Hı hı.
Bazı istatistiki verilere göre %60'a ulaştı.
Evet.
Oysa ki bu oran batılı ülkelerde, örneğin uzun bir süredir ekonomik ilişkilerimizde en önde yer alan, tam üye olmayı planladığımız Avrupa Birliği ülkelerinde 27 üye ülkenin ortalaması %4. Yani çalışan nüfusun sadece %4'ü asgari ücretle çalışıyor. %96'sı bunun üzerinde. Bizde ise hükümetin yanlış ve bilinçli politikaları sonucunda herkes asgari ücretle çalışır hale geldi. O yüzden de haftalardır, neredeyse aylardır asgari ücretle konuşuyoruz. Asgari ücret kaç olacak diye sabah kalkıyoruz, akşam asgari ücretle yatıyoruz. Dolayısıyla bir kere bunu belirtmem lazım. Bu bir hükümetin yanlış politikalarının sonucudur.
Hı hı.
Herkesi refaha, zenginliğe, kalkınmaya, bu geliri paylaşmaya yönlendirmesi gereken hükümet maalesef 10 milyonları fakirlikte buluşturdu. Bir kere önce bunu tespit edelim. İkinci konu, bu süreçte dikkatimi çeken bir başka husus, ülkede kurumların ne kadar yıkıldığını bir kez daha gördük. Bu komisyonun yaptığı çalışmalar bugün itibariyle Sayın Cumhurbaşkanı'na taşındı.
Evet.
Sayın Cumhurbaşkanı bunu parti genel merkezinde değerlendirme ve konuşma ihtiyacı hissetti. Dolayısıyla bu Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemiyle birlikte kurumsal yapımızın nasıl erozyona uğradığının, nasıl yıkıldığının, kurumların rol ve fonksiyonlarının ne kadar gerilediğinin bir başka göstergesi oldu.
Şimdi 17.002 liralık bu yeni asgari ücret seviyesi bugünkü dolar kurundan yaklaşık 578 dolara tekabül ediyor Burak Bey.
Evet.
Artış oranı ise %49 oranında bir artışa tekabül ediyor.
Hı hı.
Şimdi hükümet yetkilileri uzun bir süredir şöyle açıklama yapıyorlar. Gerek asgari ücreti gerek memur ve emekli zamlarını artık yılda bir kez yapacağız. Bu son derece yanlış bir açıklama.
Evet.
Neden yanlış? Çünkü ülke hala çok yüksek enflasyonist bir ortamda yaşıyoruz. Merkez Bankası'nın son açıkladığı raporda bile Mayıs ayında %72-70'lere varan bir enflasyon göreceğiz. Böylesine yüksek enflasyonun olduğu ortamda ve ülkede siz asgari ücreti, memur maaşını ve emekli maaşlarını yılda bir kez açıklar iseniz takip eden aylarda mevcut alım gücünden çok ciddi erozyon olur. Bu geçmiş yıllarda da böyle oldu.
Hı hı.
Bugün için 578 dolar ilan ettiğiniz asgari ücreti yıl içinde bir daha düzeltmezseniz muhtemeldir bu yılın sonuna doğru biz dolar kurunun 40'lara varacağını düşünürseniz 400 küsür dolarlara kadar gerileyecek. Dolayısıyla altını çizmemiz gereken husus, enflasyon gerileyinceye kadar gerek asgari ücret gerekse memur ve emekli maaşları yılda en az iki kere düzenlenmeli. Bunun da altını çizmek istiyorum.
Peki,
Bir son husus Burak Bey.
tabii buyurun efendim.
Asgari ücret iki açıdan çok önemli. Az önce belirttim, 10 milyonlar bu ücretle yaşama zorlanıyorlar.
Evet.
Bu seviye biliyorsunuz açlık sınırının altındaydı.
Hı hı.
Bugün açıklanan rakam ancak açlık sınırını belki bir ay için geçecek.
Evet.
Ama bir ay sonra aylık enflasyonun %2-3'ü ne çıkarsa çıksın gene açlık sınırının altına düşecek. Yoksulluk sınırından hiç bahsetmiyorum bile. Yanılmıyorsam en son Birleşik Kamu İş'in açıklamasına göre yoksulluk sınırı neredeyse 46 bin liraya ulaştı.
Evet.
Yani bir evde bu ücretle 3 kişi çalışsa bile zar zor yoksulluk sınırını yakalıyor. Bu işin bir boyutu. Yani 10 milyonlar bu ücretle çalışacak.
Evet.
Ama işin bir de ikinci boyutu var, işveren boyutu. Özellikle ihracata dayalı sektörlerde asgari ücretinde olumsuz etkilerini işveren kanadı sürekli dile getiriyor. Bu bir şeyi özetliyor bize. Hükümetin 21 yıldır takip ettiği ekonomik politika başarısız olmuştur.
Türkiye yeni iş sahası açmamaktadır, yeni yatırım alanı açmamaktadır. Elindeki mevcut yabancı sermayeyi bile kaybetmektedir. Yeni hiçbir proje, hiçbir yatırım gelmemektedir. Dolayısıyla da bunun bedelini de bu şekilde 10 milyonlarca asgari ücretli çalışana ödetmektedirler.
Peki Bülent Bey, şimdi genel itibariyle çoğu noktaya temas ettiniz efendim asgari ücretle ilgili. Bunların arasından detaylandırmak istediğim noktalar var. Öncelikli olarak sizlerle yine Ağustos zamları sonrası da çok defa yayınlar yapmıştık ve bu zammın 3-4 ay içerisinde eridiğini gördük.
Buyurun.
Şu anda sizler de ifade ettiniz. Açlık sınırının çok az üzerinde ucu ucuna kurtaran bir rakam yine açıklandı. Bu kez efendim şimdiki rakam kaç ay veriyorsunuz? Yine eriyecek mi yani? Kaç ay süre veriyorsunuz?
Burak Bey, burada 31 Mart mahalli seçimleri bence bir nirengi noktası.
Hı hı.
Nisan ayıyla birlikte kemerlerin çok daha sıkıldığı, ülkeye sermaye girişini sağlamak için, portföy yatırımı girişini sağlamak için kurlarda bir nebze daha, şu an frenli giden kurlarda bir nebze daha önünün açılacağını, kredi faizlerinin daha da yükseleceğini, dolayısıyla sabit geliri için daha bir zor döneme gireceğimizi ben tahmin ediyorum Nisan ayıyla birlikte. Dolayısıyla ben benzer bir tahminde bulunacağım.
Hı hı.
3-4 ay içinde bu ilan edilen asgari ücret anlamsız hale gelmeye başlayacaktır. Dolayısıyla mutlak surette Temmuz ayında iktidar yetkililerinin yeniden bir hesaplama yapması zorunluluğu vardır.
Evet.
Bu konuda da toplumsal baskının ben güçlü olacağını tahmin ediyorum. Özellikle bu son çalışan emekliye verilmeyen 5.000 lira, 5.000 liralık ikramiyede olduğu gibi toplumsal baskının netice verdiğini de geniş halk kitleleri gördü.
Hı hı. Evet.
Dolayısıyla Temmuz'da da benzer bir gelişmeyi bekliyorum açıkçası.
Peki efendim, bir diğer detaylandırmak istediğim konu da işsizlik meselesi. Şimdi asgari ücret artıyor ve her eleman için, her çalışan için işverenlerin de maliyetleri, yükü artıyor efendim. Bu noktada karşılığı ne olur, sonuçları ne olur? Bunu da sizden dinleyelim.
Şimdi Burak Bey, sizinle başka programlarda da konuştuk. İzlenen ekonomik politika yeni yatırıma yol açmıyor, ona kapı aralamıyor.
Evet.
Bırakın yabancı sermayenin ülkeye, kalıcı yabancı sermayenin ülkeye gelmesini, mevcut sermayeyi bile kaçırır durumdayız. Bunun onlarca örneğini sayabilirim size son 3-4 yıl içinde.
Hı hı.
Otomotiv firmalarından tutun perakende zincirlere kadar pek çok yatırım ülkeyi terk etti.
Bırakın yabancı sermayenin gidişini, yerli sermayemiz bile son yıllarda yurt dışında tesis alıyor, fabrika alıyor, yurt dışında marka satın alıyor ve bir şekilde yurt dışına üretiminin bir kısmını kaydırıyor. Bu tekstil ve konfeksiyonda Mısır olabilir, Afrika Cumhuriyeti olabilir. Ülkenin en büyük demir çelik boru üreticisi geçtiğimiz günlerde KAP'ta açıklama yaptı. Türkiye'deki tesisini kapatıp Amerika'da bu tesisi yeniden kuracağını ve üretimi Amerika'da devam edeceğini ifade etti.
Hı hı.
Amerika'daki işçilik ücretlerinin ne kadar yüksek olduğunu biz biliyoruz. Dolayısıyla burada bu karar değişikliğini, bu taşınmayı sadece demek ki maliyetlerle izah etmemiz mümkün değil. Hukukun olmadığı, adalete, hukuka güvenin azaldığı bir ülkede ne yabancı sermaye gelir ne yerli sermaye burada kalmaya devam eder. Türkiye'yi böyle bir içinden çıkılmaz yola soktular. Bir kısır döngünün içine soktular. Mayıs ayında büyük bir fırsat geldi önümüze. Fakat takdir halkımızın ne yazık ki seçimler yoluyla iktidarın değiştirilmesini halkımız tercih etmedi. Dolayısıyla biraz da bugün ekonomide yaşadığımız sıkıntıların bunların doğal sonucu olacağını görüyorum. Daha da önemlisi önümüzdeki dönemde bugünleri arayacağımızı tahmin ediyorum. Özellikle mali seçimlerden sonra Nisan ayıyla birlikte bugünleri bile arayacak dönemlere gireceğiz Burak Bey.
Peki Bülent Bey, şimdi vatandaş gözünden de değerlendirmeler yapmak istiyorum. Özellikle son yıllarda vatandaşlarımız, hatta şu anda bizleri izleyenler de belki en temel ihtiyaçlarına ulaşmakta güçlük çektiklerini ifade eden kişiler. Bizler de keza aynı şekilde siyasilerimizin de bunu sık sık dile getirdiğini biliyoruz. Bu noktada yeni asgari ücret, yeni emekli maaşı, bunlara çözüm olacak mı efendim? Yani vatandaşlarımız kirasını öderken veyahut da gıda alışverişlerini yaparken katlanan bir problem silsilesi devam mı edecek? Yoksa bir nebze de olsa nefes alabilecekler mi? Yapılan açıklamalara bakarsak neler söylersiniz?
Burak Bey, çok uzun değil, yani 30-40 yıllık bir döneme baktığımızda babalarımız eskiden emekli olduğunda bir ev alırlardı.
Evet.
Bizim jenerasyon yaşadığında, emekli olduğunda iyi bir araba satın alabiliyordu. Fakat bugün 25-30 yıl çalıştığınızda bile bir araba alma, bir konut alma vizyonu yok olmuş durumda. İnsanlar sadece sizin de belirttiğiniz gibi günlük temel ihtiyaç maddelerini zar zor karşılıyorlar. Fileler dolmuyor. Marketlere girdiğinizde pek çok vatandaşımızın ürünlerin fiyatları karşısında şaşırdığını, filesine koyduğunu ya da o market arabasına koyduğunu bir süre sonra arabanın içinden çıkardığı görüntülere tanık oluyoruz. İnsanlar okula giden çocukların ne yazık ki beslenme çantalarını dolduramaz hale geldiler.
Evet.
En temel ihtiyaç maddesi olan sütten, yoğurttan, yumurtadan, peynire kadar yeterince beslenemiyor ve tıp uzmanları bir süredir çocuklarda beslenme yokluğunun ya da yeterince beslenmemenin önümüzdeki dönemde yaratabileceği sıkıntılara dem vurmaya başladılar. Bugünkü asgari ücrette benzer bir sonuç doğuracaktır.
Hı hı.
Benim endişem şu, yarın sabah itibariyle marketlerdeki, pazarlardaki fiyat etiketlerinin değişmesi yönünde görüntülere de tanık olabiliriz. Maalesef böyle bir kısır döngünün içindeyiz. Ciddi bir maliyet baskısı var. Özellikle tarımsal ürünlerde, hayvancılığa dayalı tarımsal ürünlerde bunu çok net olarak görüyoruz. Et, süt, yumurta fiyatlarında. Dolayısıyla 12.002 liralık asgari ücret az önce söylediğim gibi belki bir ay, belki iki ay vatandaşı, asgari ücretle çalışanı bir rahatlamış gibi bir his olur. O da zaten borçlarını ödemekte belki de kullanacak.
Hı hı. Kesinlikle.
Biliyoruz ki Sayın Hazine Bakanı'nın bir açıklaması oldu geçtiğimiz günlerde. Kredi kartlarında taksit ödemesini ortadan kaldırmalıyız dedi. Şimdi enflasyonun bu kadar yüksek olduğu, gelir düzeyinin bu kadar düşük olduğu bir ülkede eğer siz kredi kartlarıyla taksitli ödemeyi kaldırırsanız, bırakın beyaz eşya, <laughs> televizyon gibi ürünleri satın almayı, bugün insanlar ağırlıklı olarak kredi kartlarını gıda alışverişinde kullanıyor. Temel ihtiyaç maddelerinin alışverişinde kullanıyor. Dolayısıyla zaten zar zor geçinen insanları iyice açlığa mahkum etmiş olursunuz diye düşünüyorum. Ve Sayın Bakanı bu konudaki düşüncesini enflasyonu makul bir seviyeye, tek basamağa indirinceye kadar buzdolabına kaldırmasını öneriyorum.
Evet. Peki Sayın Şahinalp, bir kesimimiz daha var. Kafasında soru işaretleri olan, şu anda izleyicilerimizden mesajlar, yorumlar da geliyor. Emeklilerimiz efendim 17.000 lira asgari ücret açıklandı. Evet, ancak şu anda hala 7.500 liraya mahkum olan emeklilerimiz var. Onlar için nasıl bir tablo öngörüyorsunuz efendim? Neler söylersiniz?
Asgari ücret için söylediğimiz Bütün yorumların 2 kat, 3 kat daha ağırını dediğiniz gibi 7500 lira emekli maaşıyla geçinen vatandaşlarımız için kullanmamız lazım.
Evet.
2023 hatta 2024 dünyasında bu fiyat 7500 lira dediğiniz Burak Bey adı üzerinde yaklaşık 250 dolar. Böyle bir gelir düzeyi yok. Orta Asya'da yok, Afrika'da yok, Çin'de yok. Yani insanlar gerçekten açlıkla mücadele ediyor ve iktidar mensuplarının sanki bunlardan hiç haberi yokmuş gibi, böyle bir kesimin varlığından haberleri yokmuş gibi onlar kendi gündemlerinde, saraylarında, lüks konutlarında, araba konvoylarıyla, uçaklarla, helikopterle yaşamaya devam ediyorlar. Mutlak surette bu kesime acil çözüm bulunması lazım.
Hı hı.
Biliyorsunuz Temmuz ayında memurlara verilen 8077 liralık seyyanen zam emeklilere verilmemişti. Zaten böyle bir uçurum açılmıştı emekliyle çalışan kesim arasında.
Evet.
Benzer şekilde emekliler arasında da farklı ücretler var. Dolayısıyla memur ve emekli zamlarına önümüzdeki günlerde, yani yılbaşın sonrasında gündeme gelecek Aralık ayı enflasyonun açıklanmasıyla birlikte burada mutlak bir temel bir düzenleme yapılması gerekiyor. Öncelikle bu Temmuz'da verilmemiş olan baz seyyanen zammın yansıtılması, ondan sonra da geçtiğimiz 7-6 ay içinde enflasyon farkı olarak kanunen yapılması gereken zammın yapılmasının daha doğru olacağını düşünüyorum.
Hı hı.
İktidar mensupları seçimden seçime hatırladığı bu kesimi mutlak surette yılbaşından sonra dikkat etmek zorunda, onların yaşam çabalarını gözden geçirmek zorunda ve süratle bir iyileştirmek yapmak zorundadır.
Evet. Hı hı.
Yoksa bunun bedelini 31 Mart mahalli seçimlerinde bu kez ödeyeceklerdir diye düşünüyorum.
Peki Bülent Bey, sizler de ifadelerinizde yer vermişken yavaş yavaş seçim ekonomisini de konuşmaya geçebiliriz. Bu noktada da aslında şimdi asgari ücret belirlendi, yine emekliler için yeni ücret belirlenecek. Seçim sürecine kadarki kısa vadede burada da yine hayat pahalılığı, enflasyon artışı devam ederse efendim seçimlere yönelik stratejik hamleler neler olabilir? Yeni ikramiyeler vesaire gün yüzüne çıkabilir mi? Bu noktadaki öngörülerinizi de merak ediyorum.
Burak Bey, bu sorunuzun cevabı dün Türkiye Büyük Millet Meclisi Genel Kurulu'nda kabul edilen 2024 bütçesinde saklı.
Evet.
Bu bütçeyi hayırlı uğurlu olsun önce ülkemize, milletimize.
Hı hı.
Ama bu bütçeyi incelediğimizde birkaç husus ortaya çıkıyor. Bu bütçe ne bütçesidir derseniz, bu bütçe Yaşadığımız deprem felaketine dayalı olarak deprem harcamalarının arttığı bir bütçe, çok ciddi bir borçlanma bütçesi ve onun doğurduğu faiz ödemeleri bütçesi.
Evet.
Biliyorsunuz iktidarın 21 yıldır kullandığı bir söylemdir. Biz bu faize karşıyız diye bir söylem var. Ama bütçeye baktığınızda gerçeğin o olmadığını görüyorsunuz. 2024'te hazine daha fazla borçlanacak ve daha fazla faiz ödemesi yapacak. Bir de personel giderleri, giderek büyüyen bir personel harcamaları var. Şimdi durum böyle olunca devlet 2024'te de ciddi bir yatırım yapamayacak. Yeni bir iş sahası açma, yeni alan yaratma, yeni istihdam yaratma kamu kaynaklı olamayacak. Bunu çok, çok net olarak görüyoruz. Hatta hükümetin şöyle bir tercihi var. Personeli artırarak işsizlik sorununa çözüm bulmaya çalışıyor. Bir önceki soruda cevaplamaya çalıştım.
Hı hı.
Eğer yerli ve yabancı sermaye yatırım yapmaya uygun bir ortamı bulamazsa, göremezse, böyle bir güven sağlanmazsa yeni yatırım yapmıyor. Son 4-5 yılda yaşadığımızda aynen budur. Özel sektörde yatırım yapmıyor. Siz en son ne zaman büyük bir yatırım haberi duydunuz?
Evet.
Duymadık. Dolayısıyla yatırım yapılan bir ülke, yatırım yapılmayan bir ülkede yeni iş sahası açılamıyor. Yaşadığımız sıkıntıların temelinde bir de bu yatıyor. Dolayısıyla 2024 bütçesine bakarak 2024 nasıl geçer diye sorarsanız açıkçası ben fazla umutlu değilim. Biliyorsunuz Mayıs seçimleri sonrasında yeni Hazine Bakanı Şimşek ve yeni Merkez Bankası Başkanı Sayın Erkan göreve geldikten sonra uzun bir süre yurt dışı turlar yaptılar.
Hı hı.
Körfez ülkelerine gittiler, Avrupa'ya gittiler, Amerika'ya gittiler.
Evet.
Başta portföy yatırımları olmak üzere ülkeye ciddi bir kaynak, döviz kaynağı girişini sağlamak için çok çabaladılar. Sonrasında ne gördük? Şu ana kadar 6 ayı geçtik, 6,5 aya geldik.
Evet.
Ülkeye ciddi bir döviz girişi olmadığını gördük. Bunun gerisinde de sadece faiz oranlarının etkili olmadığını gördük. Demek ki yatırımcı yüksek faiz oranının, yüksek döviz kurunun dışında başka şeyler de bekliyor, umuyor, istiyor. Çünkü dünyada 200 civarında ülke var. Yani eğer sizde hukuka güven yoksa, sizde adalete, yargıya güven yoksa yabancı sermaye de buna dikkatli yaklaşıyor. Bir süre beklemeyi tercih ediyor. Şu an yaşadığımızda aynen budur. Bugün itibar...
Bülent Bey, bu konuda Sayın Hazine ve Maliye Bakanı son bütçe görüşmelerinde mecliste paraya ihtiyacımız yok şeklinde bir açıklama da yapmıştı. Bu noktada da tepkilerin odağı olmuştu yurt dışı ziyaretleri sebebiyle.
Zaten bu sözleri, Sayın Bakan'ın bu sözlerini duyunca pek çok kesimde bir gülümseme oldu.
Evet.
Yüzlerde gülümseme oldu.
Evet.
Çünkü daha dün gibi aklımızda 6 ay oldu, 5 ay oldu. Birkaç kez, 2 kere, 3 kere gittiği ülkeler oldu. Çok uzun
Birleşik Arap Emirlikleri'ne gitti. Evet.
kapsamlı müzakereler oldu. O müzakereler sonunda ülkeye gelecek portföy yatırımın büyüklüğü konusunda açıklamalar oldu. Hepiniz haberlerde bunları verdiniz. Dolayısıyla daha dün gibi, yani bugün bu saatlerde Sayın Bakan'ın çıkıp bunlar olmamış gibi bizim paraya ihtiyacımız yok demesi sadece yüzlere gülümseme getiriyor.
Evet.
Bugün zaten dolar ve euro kurunun geldiği seviye de bunu izah ediyor. Yani bugün işte yılbaşına şurada 2 gün kaldı. Dolar neredeyse 30 liraya dayandı. Euro ise 32,5 lirayı aşmış durumda. Unutmayalım ki Türk sanayi önemli ölçüde ithal girdiye dayalı. Dolayısıyla kurlardaki her artış aynı zamanda bizim ihracat mallarımızdaki girdi maliyetlerini de otomatik olarak etkiliyor. Bazı sektörler, başta konfeksiyon olmak üzere bazı sektörler bu nedenle fiyat tutturamadıklarını ifade ediyorlar. Az önce belirttiğim gibi fabrikalarını kapatıp başka ülkelere taşıyanlar oluyor. Ve belirttiğim çelik boru üreticisi firmanın KAP'ta yaptığı açıklamada bir başka unsur da buydu yanlış hatırlamıyorsam.
Hı hı. Peki Bülent Bey, şunu da sormak istiyorum efendim. Asgari ücret sorularım arasında bulunuyordu ancak atlamışım. Toplantılara efendim işçilerden isimler katıldı. 4 tane. İlk defa olarak 4 işçi toplantılarda yer aldı efendim.
4 kişi.
Ve açıkçası ben merak ediyorum. Katkıları ne oldu, etkileri ne oldu? Bu konuda da bir ilke imza attık şeklinde övünmüştü yine iktidar yetkilileri.
Burak Bey, bütün bu sohbetlerin, bu değerlendirmelerin yaparken şunu unutmayalım.
Buyurun.
Ülkemiz 5 yıldır Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemi denen bir sistem ile yönetiliyor.
Evet.
Öyle bir sistem ki bu dünyada eşi benzeri de yok. Yani bazı iktidar mensupları Amerika Birleşik Devletleri gibi başkanlık sistemiyle yönetilen ülkelere benzetmek istiyor ama anayasa hukuku okumuş bir kişi olarak ifade ediyorum.
Hı hı.
Dünyada eşi benzeri olmayan bir rejim ve de bir kişinin istek ve taleplerine uygun özel dikim bir özel üretilmiş bir sistem.
Evet.
Şimdi bu sistemin özelliği şu, Bütün yetki ve sorumluluk Sayın Cumhurbaşkanı'nda, her konuda nihai kararı o veriyor.
Hı hı.
Bunu nereden çok iyi biliyoruz? Her gün sabahleyin kalktığımızda gördüğümüz resmi gazetede yüzlerce karar, atama, Cumhurbaşkanı kararı tek imzayla yapılıyor. Asgari ücretle aynı şekilde oldu. Asgari Ücret Tespit Komisyonu yasal bir komisyon, kanunla kurulmuş bir komisyon. Kimlerden oluştuğu, nasıl çalışacağı her şey belirlenmiş durumda. Fakat bugün de Sayın Bakan'ın açıklamasında onu gördük. Son kararı Sayın Cumhurbaşkanı söylemiş.
Evet.
Bu 500 liradan 700 liraya çıkarılan kamu katkısından tutun, asgari ücret seviyesinin belirlenmesinde de nihai söz anladığım sendika ve işveren temsilcileri anlaşamadığı için Sayın Cumhurbaşkanı vermiş. Durum böyleyken 4 tane işçi kardeşimizin kurulda yer almasının pratikte hiçbir önemi yok. Sizin de belirttiğiniz gibi bir anlamda fotoğraf görüntüsü olmaktan ne yazık ki başka bir anlam taşımıyor.
Evet. Peki Bülent Bey, son olarak şunu sormak istiyorum. 2023 yılını geride bırakıyoruz efendim. 2024'e yeni bir yıla başlayacağız ve ekonomik tablomuz gerçekten 2023 yılında gerçekten üzücü bir tabloyla geride bırakıyoruz 2023'ü. 2024'teki beklentileriniz ve öngörüleriniz nelerdir efendim? Nasıl bir 2024 yılı geçireceğiz? Buyurun, söz sizde.
Burak Bey, keşke iyi şeyler söyleyebilsem ama söyleyemeyeceğim ne yazık ki. Çünkü gerçekler ortada. 31 Mart mali seçimlerine kadar çok hissetmeyeceğiz. Ama 31 Mart mali seçimlerinden sonra piyasaların daha daraldığı, krediye ulaşma imkanlarının daha da sınırlandığı, başta hizmetler sektörü olmak üzere pek çok sektörün mevcut istihdamı korumakta zorlandığı, bazı personellerini işten çıkarmak zorunda kalacağı, yatırım kısmının, yeni yatırımın kesinlikle gelişmesinin sağlanamayacağı, hatta bugünleri bile arayacağımız bir yıl olarak görüyorum Nisan ayından sonra.
Evet. Hı hı.
Burada kurtuluş sanki seçimlerden sonra iktidarın bir kredi düzenlemesi olmasa bile IMF'le bir tür bir anlaşma zeminine doğru gittiğini ben tahmin etmeye başladım, okumaya başladım.
Hı hı.
Dediğim gibi belki içinde bir kredi düzenlemesi olmayacak ama dünya finans çevrelerine sunulabilecek, bak bizim programımızı IMF de destekliyor denebilecek bir ilişki içine girileceğini tahmin ediyorum. Bunu 31 Mart'a kadar gündeme getirmeyecektir.
Hı hı.
Seçimleri etkileyebilecek bir unsur olarak görüyor. Çünkü 21 yıldır bu konuda çok aleyhte propaganda yaptılar. Ama korkarım 31 Mart'tan sonra bunu yapmak dışında başka bir yol kalmıyor. Zor bir yıl bizi bekliyor. Zor bir yıl bizi bekliyor.
Evet.
Ben bütün vatandaşlarımıza kolaylıklar diliyorum. Mevcutlarla sürdürmeye çalışacağız. Yani krediye ulaşma, para bulmak giderek zorlaşacak, daha da pahalanacak. Bunları söyleyebiliyorum bu aşamada.
Peki Bülent Bey, çok teşekkür ediyorum efendim katılımınız ve katkılarınızdan dolayı.
Ben teşekkür ederim Burak Bey, iyi yayınlar.
Sağ olun, iyi akşamlar efendim.